Artık çok yoruldum. Bu işi yapamayacağım. Dur bir dakika. Ah, güzellerim uyumuşlar. Hoppa, baba hadi uyan. Aa, baba, baba, baba. Anam babam dedi o, babam dedi. <laughs> Tamam ağlama, ağlama. Sen dur dostum. <laughs> Aa, sen çok tatlısın. Umarım yakında yaramazlık yapmazsın ve benim gibi olursun. Çocuklar yemek vakti. Sen hadi yemek vakti, gitmemiz lazım. Yenge. Lan yapma yapma. Tamam. Gel gidiyoruz. Hemen de nasıl gitti? Ben de gideyim en iyisi. Sonra projeyi durdurmam lazım. Proje dur. Lan dur. Bunu yapmayacağım. Ama benim her şey asla yapmayacağım lan. Hemen tanrım sen burada ne oldu gerizekalı? Bana niye gerizekalı diyorsun bilmiyorum. En son hatırladığım şey... Bir dakika. Babamdı. Babam karşımıza geldi ve... Çocuklar. Ananın bunu kim sen? O babam. Babam mı? Babamız ölmedi mi? Hayır çocuklar ölmedi. Sadece e, yaptığım bir projede kendimi kaybettim. Hepsi bu. Tamam ama neden bunca zamandır karşımıza çıkmadın? Çıkamadım, yapamadım. Ama şimdi hep beraberiz. Ben de eski halime döneceğim artık. Allah! Allah ne oluyor ya? Aa, la, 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 la. Sans babamız yok oldu yine. <laughs> Bekle babayız. Neyi bekleyeyim sen? Gitti işte. Çocuklar kendime geri döneceğim. Ama merak etmeyin, kontrol bende. Hem her zamanki gibi gene hep birlikteyiz. Evet. Tamam o zaman ben de varım. Hepimiz tekrar birlikteyiz.